Evet değerli izleyiciler, şimdi İsrail'de e, ilk kabine toplantısını yaptı. Naftali Bennett toplantının ardından da hemen İran seçimlerini değerlendirdi. Tahran için cellat rejim ifadesini kullandı. Yani Netanyahu'dan farklı bir şey söylemedi. O da İran'ın gene İsrail'in baş düşmanı olduğunu ifade etti. İbrahim Reisi, İran'ın yeni Cumhurbaşkanı. Bennett onun için Reisi'nin İran Cumhurbaşkanı seçilmesi süper güçlerin uyanmaları gerektiğinin bir işareti diyor. Yani Amerika'ya ve Avrupa'ya sesleniyor. Bu İran nükleer anlaşmasına dönmeden önceki son sinyal. Kiminle iş yaptıklarını ve ne tür bir rejimi desteklemeyi seçtiklerini anlamalılar. Cellat rejimi kitle imha silahlarına sahip olamaz diye konuştu. Şimdi İbrahim Reisi İran'da yapılan seçimlerde oyların yüzde altmış ikisini alarak ülkenin sekizinci Cumhurbaşkanı olmuştu. Aslen hukukçu olan ve bin dokuz yüz seksen sekiz yılında hapisteki yaklaşık üç bin muhalifin idamına karar veren dört kişilik komitede yer alıyordu Reisi ve muhaliflerce katliam ayetullahı deniyordu. Batı basınında ise kasap lakabıyla anılıyor. Amerikan yönetimi Kasım iki bin on dokuzda insan hakları gerekçesiyle, insan hakları ihlalleri gerekçesiyle Reisi'yi yaptırım listesine almıştı. Sonuçların açıklanmasının ardından da A B D Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan ilk değerlendirmelerde seçimlerin adil ve şeffaf olmadığı vurgusu yapılmıştı. Peki Reisi seçildi, diğer ülkeler ne dedi? Rusya, Rusya ne demiş? Devlet Başkanı Putin yapıcı ikili işbirliğinin daha da geliştirilmesi için umutluyuz demiş. Pakistan İmra, Başbakan İmran Khan e, Reisi Twitter'dan paylaştığı sıcak bir mesajla kutlamış ve bölgesel barış, ilerleme ve refah için kardeş ilişkilerimizi geliştirmekte sabırsızlanıyoruz demiş. Irak Cumhurbaşkanı Berham Salih içten tebrik etmiş ve Suriye'de iki ülke arasındaki bağları güçlendirmek için yeni Cumhurbaşkanı ile çalışmaya istekliyiz demişler ama Erdoğan da kutladı bu arada İbrahim Reisi'yi yeni Cumhurbaşkanı olarak. Malum bizim komşumuz, zaten ikili ilişkilerimiz her daim devam ediyor e, İran'la.